O gitmeye karar verdiği gün yağmur yağıyordu durmaksızın. Yağmur yağıyordu, gözlerim ağlıyordu. Sever miydi yağmuru bilmiyorum. Hiç söylememişti. Ben de hiç sormamıştım. En önemlisi de paylaşamamıştık zaten. Yüreğimizde biz barınırken, elimizde aşk adına ne varsa bunaltıcı yaz sıcağında eritip tüketmiştik. O günlerde yağmur bizim aşk sokağımıza hiç uğramamıştı. Gitmek için valizini hazırladığında içimde başlayan coşkun yağmuru o hiç bilmedi. Bilmeyecekti. Sormamıştı ve ben de hiç söylememiştim. Bu zevki ona hiç yaşatmadım. Ve aylar geçti. Yağmur yağdı. Tek kaldığım aşk sokağımıza. Nedense ıslanan sadece ben oldum. Yağmuru belki de hiç sevmemişti. Lakin bildiğim tek şey, solgun bir sarı gülü severdi. Bu gerçeği bildiğim için şiirlerim arasında kalmış, yaprakları parçalanmış bir sarı gül gönderdim ona. Sebebini sormayın. Bir sebebi yok. İçini ısıtmış mıydı bilmiyorum. Hiç aramadım ve sormadım. Çiseleyen bir yağmurda aşkın tarihi kurumuş bir sarı güle yenildi. Şimdilerde delice yağmur yağıyor dışarıda. Hava çok soğuk. İçimse bir sarı gül kadar solgun ve dingin. Şu an yağan yağmurda ıslanan kim? İşte onu bilmiyorum. Bilmiyorum.